Herkese merhabalar. Bu defa yeni atanacak öğretmenler için bir uygulama önerisinde bulunmaya geldim. Adı Öğretmen Evrak. E, bu uygulama ne işimize yarıyor ondan bahsedelim. Uygulamamıza giriş yaptık öncelikle. E, derse girdiğiniz zaman yapmanız gereken ilk şeylerden bir tanesi de aslında sınıf defterini doldurmak. Sınıf defterini doldururken oraya ne yapıyoruz? Kazanımları yazıyoruz ve kazanımları yıllık plana bakarak yazmamız gerekiyor. Ama her gün yıllık planı yanında taşımak istemiyorsam bu uygulama aslında tam da bunun için var. Ee, burada birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar hangi derse giriyorsanız o dersin kazanımlarını direkt uygulamadan bulabiliyorsunuz. Ben geçen sene daha çok on birinci sınıflara girdiğim için favori kısmına mesela on biri e, eklemiştim. Bakın on bir matematiğe giriyoruz. E, buraya girdiğiniz zaman o hafta e, hangi ünitede olmanız gerekiyor, hangi konuda olmanız gerekiyor ve hangi kazanımda olmanız gerekiyor, bunların hepsi yazıyor. Bu kazanım kısmını alıyorsunuz, direkt defterinize geçiriyorsunuz ve e, o kısmı bitirmiş oluyorsunuz. E, uygulamanın içeriğinde başka neler var onlara bakalım. Kulüp evrakları, zümre yıllık ve günlük planlar. Bu planlara normalde e, Google'dan falan da ulaşabilirsiniz ama e, buraya tıkladığınız zaman bakın e, direkt size okul ismini e, ve müdür ismini soruyor. Onları girdiğiniz zaman otomatik bir şekilde oluşturuyor. E, zümre tutanağı normalde zümre başkanı tarafından hazırlanıp size verilir. E, ama gittiğiniz okulda siz e, zümre başkanı olabilirsiniz. Tek öğretmen olarak oraya atanmış olabilirsiniz. O yüzden kendiniz hazırlamanız gerekebilir. E, buradan bakarak hazırlayabilirsiniz. E, yıllık plan e, kazanımların bulunduğu ve bizim öğretmen dosyamızda olması gereken bir plandır. Her kademe için dosyamızda bulunması gerekiyor. E, buradan indirebilirsiniz dediğim gibi ve kazanımları buraya bakarak yazıyoruz. E, günlük planı da yine her sınıf için birer tane örneğini e, dosyanızda bulundurabilirsiniz. Bunları daha sonra detaylı olarak da paylaşacağım. E, şök tutanakları var. Şök tutanakları her dönem e, bir tane olacak şekilde genelde idare tarafından istenir. Öncelikle bir şök e, tutanağını e, oluşturabilmek için şök toplantısı yapılır arkadaşlar. E, şök ne demek? Şube öğretmenler toplantısı demektir aslında. E, o şubeye giren bütün öğretmenler bir araya gelir. O şubelerle ilgili işte konuşurlar. Hani neyi nasıl yapalım e, diye. E, o toplantı sonucunda bir tutanak oluşturulur ve idareye teslim edilir. Bunun bir tane örneğini de biz yine e, öğretmen dosyamıza saklarız. Aklınızda bulunsun. İdareye ne veriyorsanız mutlaka bir örneğini de kendi dosyanıza alın mutlaka. E, veli toplantılarını yaptığımız zaman yine veli toplantı tutanağı tutarız. Bunun da bir örneğini idareye teslim ederiz. Burada da bulabilirsiniz bunu ve hazır dosyalar var. E, sınıf işlemleri, buraya kendi sınıfınızı da ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. E, ödev kontrollerini, artı eksi kontrollerini hepsini ekleyebiliyorsunuz. O yüzden çok güzel bir uygulama. E, bir de ders programınızı ekleyebiliyorsunuz. Şu an zaten okullar tatil ama ders programları belli değil. E, açıklandıktan sonra şurada programım kısmı var bakın. Buraya kendi programınızı ekleyip hani buradan da bakabilirsiniz.
E, bir de güzel bir tarafı ek ders hesaplama kısmına girelim. E, buraya kadrolu veya sözleşmeli, hani hangi vergi dilimindeyseniz hepsini girip ek dersinizde bu uygulama üzerinden direkt hesaplayabiliyorsunuz. Umarım bu uygulama e, işinize yarar. E, atanacak herkese tavsiyemdir. Ben bunu yaklaşık iki yıldır kullanıyorum. Çok memnunum bu uygulamadan. E, o yüzden sizlere de tavsiye etmek istedim. E, uygulamayla ilgili başka sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, faydalı bulduysanız eğer bu içeriği takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi